Vergilerini de ödüyor musun bari?
Beyaz ne kadar çok yakışmış sana ya. Ne güzel olmuşsun böyle.
Ya sen beni bir de gelinlikle gör ya. Ay böyle duvaklı falan düşünsene.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne alırsınız?
Neler var?
Beef stroganoff, beef Wellington, cheese steak, cordon bleu.
Ben şey...
Ben bir şey söyleyeceğim ya. Şurada benim bildiğim bir yer var. Paçacı Samet diye. Oraya mı gitsek? Bildiğim böyle kelle paçalar, tuzlamalar, beyinli işkembeler falan.
Tuzlama ne ya?
Bir dakika canım ya. Şefim bir şalgam suyu alabilir miyim?
Aa sen de mi?
Nasıl?
Ya benim eski sevgilim vardı belki. O da böyle hep şalgam suyu severdi. Bakayım. Ay sizin gözleriniz de benziyor ya. Ay Allah sonunuzu benzetmesin ya.
Hı hı.
<laughs>
Canım. Bu Lecce var ya bir atak futbol oynuyor görmen lazım ya.
Neyci?
Bu maçın var ya hakkı üst. İşini garantiye almak isteyenler karşılıklı gol var yazabilirler. Çifte şans. Varını yoğunu bas ya. Gol! Bak 1'den 0 görüyor musun bak.
Ben de pilatese başlamaya karar verdim ya. Ama öyle salona falan gitmeyeceğim yani. Evde yapacağım. DVD'ler falan aldım.
Ya ev demişken bir şey söyleyeceğim ya. Benim ev buraya çok yakın. Ne dersin gidelim mi? Ben de yeni plazma aldım. Böyle DVD'ler, filmler falan. Ayrıca bir koltuğum var görmen lazım. Böyle açınca yatak falan oluyor. O kadar rahat ki. Gel bir gör ya ne dersin?
Yalnız bak bir şey söyleyeceğim. Ben sadece erkeğin hesap ödemesini doğru bulmuyorum.
Ya olur mu öyle şey bırak?
Ya olur ya lütfen.
Ya olur mu öyle şey?
Hayır ya. Hani tabii istiyorsan sen ödeyebilirsin.
Ya ama anne tarafı Alman, biz Alman muhaciri annemler.
Ya ben aslında seni denemek istemiştim. Yani ne yapacaksın falan tepkini yoksa tabii ki erkek ödemeli.
Tamam mekanı ben seçtim, hesabı sen ödüyorsun işte.
Çağırmasaydın.
Gelmeseydin.
Mesaj atmasaydın.
Sen de o gülücüklü mesaj atmasaydın.
Çok ısrar ettin ama.